Teşekkürler.
Ne haber Firdevs? E, çok bekletmedim ya.
Hayır, çok beklettiniz Müfit Bey. Evet. E, evet, sizi dinliyorum. Abimle ne zaman konuşmayı düşünüyorsunuz?
Ben aslında abinle konuşmayı hep düşünüyorum Firdevs. Ya düşünüyorum ama konuşamıyorum. Yani itiraf etmek gerekirse düşünme safhasını henüz geçemedim Firdevs.
Ah, ah, demek boşuna dememişler insan düşünen hayvandır diye. Ne garip değil mi Müfit Beyciğim? Bir hindiyle aynı yeteneklere sahipsiniz.
Ama çok yakında konuşacağım Firdevs, göreceksin.
Kes sesini Müfit. Eğer bu sefer de abimle konuşmayı beceremezsen internette sana Yusuf Yusuf isimli bir site açarım, bu bir. Sonra gökyüzüne bakar, adını koyabileceğim bir kuyruklu yıldız ararım. O yıldızı bulduğumda da yıldıza Tırsak Müfit Yıldızı ismini veririm. İki. Sonra karayollarında çalışan Ruşen amcamın oğlu Sedat'a rica ederim. Bir viyadüğe Ödlek Müfit Paşa Viyadüğü ismini koydurturum. Etti üç. E, devam edeyim mi?
Etme. Söz veriyorum, kesin konuşacağım.
Vallahi sen bilirsin Müfit'ciğim. İster konuş, ister konuşma. Yalnız şunu bil ki konuşmazsan konuştururlar. Gülüm.
Japonlar bu küçücük telefonu kendi suratlarına göre yapmışlar. Bizim Ali'ye, Veli'ye, Ahmet'e, Kemalettin'e uyar mı? Adamlarda soğan cücüğü gibi kafa var. Bizimkilerdeki nah böyle Diyarbakır karpuzu. Allah Allah. Ha, belki bizim ülkemizde bir tek müfite olabilir bu. O da kulağına koyunca telefonun altı yere değer. Geldim. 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 Tararam. Ah kanka gel, ne haber?
Merhaba kanka. Ne haber?
Ne olsun ya, o cep telefonu işiyle uğraşıp duruyorum ya.
Ee, ben seninle bir şey konuşacaktım da.
Gel kanka konuş.
Ee, bak kanka şimdi... Ya belki bana kızacaksın ama şimdi...
Bir dakika bir dakika kanka, lafını unutma, şu kapıya bakayım ben. Tamam geliyorum hemen ha. Bakalım. Buyurun, kimi aramıştınız?
Selam. Selamünaleyküm birader.
Aleykümselam.
Hüseyin!
Ha.
Hangi dairede oturuyor acaba?
Hüseyin, Hüseyin, Hüseyin. Ne, ne yapacaksın? Niye arıyorsun ki Hüseyin'i?
Deşeceğim ulan!
Bağırma, bağırma. Ne oldu, hayırdır?
Adam benim kız kardeşime asılmış ulan!
Allah Allah!
Ben gebertmeyeyim de kim gebertsin ulan?
Tamam sakin ol kardeşim, haklısın, haklısın. Kız kardeşine yan bakan, asılan en yakın arkadaşın bile olsa geberteceksin alçağı. Bak mesela şahsen benim kız kardeşime en yakın kankam, en yakın arkadaşım asılsa çat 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 deşerim ben de, çok haklısın.
Aferin birader. Seni sevdim.
Al.
Hüseyin Hıyarı hangi katta oturuyor acaba?
Hüseyin Hıyarı bir üst katta oturuyor mudur? Ondan önce böyle deşecek güzel sağlam bir bıçağın var mı senin yanında?
Bıçak, bıçak.
He. He. Var mı?
Pek kesmiyor ama.
Aa, bu ne ya? Sen şimdi şurada iki dakika bekle. Ben sana şöyle sağlam cillop bir bıçak getireyim. Tamam mı? Bekle. Önemli çünkü. Asılmış kız kardeşine çat çat. Heh, bekle. Dur bakalım sana şimdi. Harika. Biraz da şöyle bileyelim. <laughs> Evet, al bakalım. Kız kardeşine asılan alçağı bununla çat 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 delik deşik edersin. Dikkat et. Bursa işidir ha.
Eyvallah birader, Allah razı olsun.
Ne demek ya, görevimiz.
Yalnız bu adamı hiç gözüm tutmadı.
Niye?
Adın neydi birader?
Hüseyin değil.
Değil.
Yok,
Hüseyin.
Müfit, Müfit.
Müfit, Müfit o.
Ben gideyim.
Benim kankam. Hadi git sen.
Ulan Hüseyin!
Sakin ol.
Deşeceğim ulan!
Tamam, deşersin.
Ulan Hüseyin!
Tamam, bir şey olmaz.
Seni kaşar yapıp eritmez miyim ulan?
Yok, sen karpuz falan kes.
Ulan Hüseyin!
Bağırma öyle apartmanda.
Yedim ulan!
Eyvah, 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 eyvah. İyice çıldırmış. E, haklı tabii. Kız kardeşine asılıyor.
Ya ne yaptın be kanka? Yani resmen cinayete ortak oldun.
Yok canım, Hüseyin üç aydır yurt dışında, ta bir iki yıl sonra gelecek. Ben biraz siniri geçer şimdi, onu bağırsın.
Ha.
Gerçi yaptığı da doğru değil. Deşerim meşerim.
Aa, değil, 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 değil.
Ha, değil.
Hiç doğru bir şey değil. Hadi ben kaçayım artık.
Dur dön, nereye? Nereye kaçıyorsun? Sen az önce bana ne söyleyecektin? Ne söyleyeceksin söyle. Hadi merakta bırakma insanı.
Ha, ha ben şey diyecektim kanka. E, ben televizyonda izledim de e, Balkanlardan gelen alçak basınç yurdumuzu etkisi altına alacak. Dikkat et yani. Hadi eyvallah.
Alçak ne alçak ne basıncı, gel. Bana bak, sende bir haller var, gel buraya. Allah Allah. Hayırdır? Müfitçim kankacığım, sana bu ara bir şeyler oldu ya, dur bakalım altından ne çıkacak. Ruhsar, bu kim?
Bu Begüm Mazharcığım.
Ne güm Ruhsar'cığım?
Begüm hayatım, Begüm, Begüm. Şimdi aşkım, bu kız yanlışlıkla iki gün erken vefat etti. Ben de buraya getirdim. Yani şimdi iki gün yaşayacak, ondan sonra da ölecek.
Ya bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kim iki gün daha yaşayacak ya?
E tamam, sakin ol aşkım, anlatıyoruz ya işte ya. Bu kız yani Begüm normalde iki gün sonra ölecekken yanlışlıkla iki gün önce ölmüş, cennete getirdiler. E biz de ne yaptık, hafızasını sildik, iki gününü burada yaşaması için ben onu buraya getirdim. Şimdi anladın mı?
He, anlamadım. Yani iki gün sonra ölecek mi?
Evet canım. Şimdi onu kendine getiriyorum.
Aa. Aa. Ben neredeyim? Burası neresi?
Ee, burası mı? Burası, burası benim evim. Evim, benim evim.
Ah. Ee, peki ben kimim?
Bilmem e, isminin Begüm olduğunu biliyorum sadece.
Ah, yağmurlar kesiliyor aşkım, ben gitmek zorundayım.
Bana bak, ilk yağmurla hemen buraya gel, öyle başımı belaya sarıp kaybolma.
Bana mı dediniz?
Sana mı? Aa, evet, sana dedim. Ee, burada dur, bir yere kaybolma dedim, tamam mı?
Kaybolmam. Zaten nereye gidebilirim ki?
Tabii. Ha, kapı çalıyor. Tamam, burada dur. Geldim, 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 geldim. Geldim. Of. Allah.
Valide Sultan geldi.
Ve yanında ekibi de geldi.
Ah, şimdi tam oldu. Geldi, bu durumu açıkla bakalım.
Bak düşündük de minik kuşum, gene senin için en hayırlısının Reyhan olduğuna karar verdik ya.
Öyle mi?
Evet Mazhar Bey, düşündük taşındık ve size en uygun benim olduğuma karar verdik.
Bu kız kim?
Ee, e, e, bir arkadaşım.
Ee, Reyhan, hadi kızım sen artık git, biz seninle sonra görüşürüz hadi.
Hayır efendim, niye gidiyormuşum? Mazhar Bey'le evlenmeye gelmiştim ben.
E, uzatma Reyhancığım, kısmet değilmiş. Gördüğün gibi abim başka birini bulmuş.
Yazıklar olsun Mazhar Bey. Ne diyeyim ben size? Ne diyeyim? İnşallah hortumlanmış bankaların güvenlik kameralarında görünürsünüz.
Hadi hadi. Hadi ağzını hayra aç hadi.
Size verdiğim emeklere yazıklar olsun.
<laughs> ee, e, sen ona bakma kızım. Ee, anlat bakalım, minik kuşumla ne zaman evleniyorsunuz?
Minik kuşla mı?
Hmm.
Evet e, anne saçmalamayın Allah aşkına. Begüm'le aramızda öyle bir şey yok. Sandığınız gibi bir şey yok yani. Yani lamı cimi.
Ay sen sus bakayım lamıcımı. Biz güzel kızımla ana kız biraz sohbet ediyoruz. Bu Mazhar hiç kimseyle evlenmek istemedi kızım. Meğer yıllardan beri bir beklediği varmış.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El